Günaydın herkese arkadaşlar. Görünüyor muyum emin değilim. Bir önceki videoda bugün misafirlerim olduğunu sizlere söylemiştim. Az önce anneme gittik, kahvaltı yaptık, ablamlar da orada. Nefesi orada bıraktım ve eve geldim. Hemence bir evi toparlayıp süpüreceğim. Odalar süpürülmüş. Salon ve mutfak hallolacak. Mutfak birazcık dağınık, karışık ve pis. Çünkü dün işte bugün için hazırlıklar yapmıştım ve öyle bıraktım. Bugün de yapacağım hazırlıklar var. Aygazı falan silmedim dedim. Bugün için de yapacağımı yapayım. En son onlar gelmeden önce bir silerim dedim. <clears throat> Şimdi perdelerimi açtım. Ay inşallah yarım gözükmüyorumdur. Ee, burada kurutmadan çıkan makineler var. Hemen bir salonu toparlayacağız şöylece. Kurutmadan çıkan makinedeki makineden çıkan şeyleri yerleştireceğiz ve salonu süpürüp kapısını kapatacağız. Hatta camını da açalım. Şöyle. Evimiz bir güzel. Hatta çocuk yokken şöyle havalansın ev. Neyse şurada şeyler var. Şu masada bunu Özgü Duru Nefes'e şey yapmış, çizmiş. Nefes'in diş fırçası niye burada emin değilim. Hemen banyoya bırakıp geliyorum. Burada da arkadaşlar Nefes'le kinetik kum oynamıştık. Ee, o an kaldıramadım. Bir de ertesi gün oynarız diye böyle direkt kapattım. Ama şey oynamadık yani. O yüzden şimdi kaldıracağım. Çoluk çocuk da gelince kum olmasın etrafta. O kadar çok çocuğun kumla oynaması büyük bir risk demek. Şunları kirliye atayım. Şunlar da odaya gidecek. Hepsini aynı anda götüreyim. Tamam. Bunu ben mutfağa koyuyorum. Odasında görürse sürekli alıp açar. Evet arkadaşlar, salon tamam. Şöyle göstereceğim. Ha şu sehpaların tozu alınacak. Nefes'in koltuklarını da şuraya koydum. Çoluk çocuk gelince otursunlar. Biz de hani masada oturursak rahatsız olmasınlar diye. Salon okey. Ee, Banyo okey. Şöyle göstereceğim. Duşakabini falan zaten yeni temizlemiştim. Nefis odası yani toplayabildiğim kadarıyla okey. Yine camını açtım havalansın diye. Sonra bu arada <laughs> Nefes'in bisikletini yani henüz büyük olduğu için şey yapamıyor, kullanamıyor. O yüzden burada duruyor. Bak kolunu da oraya getirmiş. <laughs> Onu görmemişim. Oyuncaklarını getirmiş. Allah'ım ben topluyorum, arkamdan dağılıyor burası. Neyse burası da e, okey sayılır. Bunun üstüne bir şey sereyim diyorum. Çünkü bebek gelecek ve büyük ihtimal uyku saati falan olacak. Allah'ım bebek özledim ya. Üstüne bir şey sererim. E, burada yatırırız. Etrafında yastık koyuyoruz. Zaten henüz dönemiyor sanırım. Daha küçük bebiş yani. E, buranın camını da açtım. E, burası da tamam. Mutfak hiç okey değil yani hiç. <laughs> Gördüğünüz gibi berbat bir halde, lavabonun içi berbat, ocak berbat. Yerleri süpürdüm ama silinmesi lazım. Tezgahlar, o bu şu. Şimdi evin geri kalanında bütün işlerimiz bittiğine göre odak noktamız mutfağa giriyoruz. Odak noktamızı içerisine alıyoruz ve sihirli ellerimizle pozitif enerjilerimizi yollayarak kolay toplanmasını sağlıyoruz. Bir yandan yapacaklarımızı yapıyoruz ve başlayalım. Şu her kimse yakalandı. Evet, yasak. Yasak ve oradan yürüme yolu yani. O sirkelediği yol, yürüme yolu. Umarım el bezi falan değildir. Neyse bana ne, ben işime dönüyorum. Evet arkadaşlar. Sıvı yağımı aldım. Sizi iyice yakınlaştırdım ki ocağımın pisliğini görmeyin. Şöyle. Arpa şehriye salatası yapacağız. Bahsetmiştim aslında. Babaannem geçen dedi ki Seda ben onu çok seviyorum yani. Benim için yapma ama denk gelirse yaparsan beni çağır demişti. Ben de böyle gelecek ya bugün misafirler dedim. Babaanneciğim seviyor. Ben onun için yaparım, ne olmuş yani. Hatta öyle dedikten sonra arpa şehriye almıştım. Bu kadar yeter mi acaba? Yeter diye düşünüyorum. Şey, paketim duruyordu yani, yapacaktım zaten ama o birkaç gün ablamda kaldı. Ablam rahatsız olunca derken nasip bugüneymiş. Şimdi Nefes'le birlikte kek yapacağız. Hem de nasıl bir kek biliyor musun Nefes? Nefes'i bu, bu arada dün yaptığım bir kurabiyeyi yiyor. Nefes şu muzları soy bakayım. Kabuklarını soy annem.
Ma. Ma. Ma.
Ma.
Nefes soyduğun muzları ne yaptın?
Attım.
Aşkım bir de parçalamış. Anne ben niye aşığım biliyor musun bu yüzden? Çok seviyorum, o kadar çok seviyorum ki. Onu da yap anneciğim. Hı. Telefonun nerede anne? Hı. Sana attım tarifi de.
Size huzur vermez burada.
Şimdi kızımla muzlarımızı eziyoruz. Hı. Hadi al bakalım, dök içine. Çevir şimdi, dur. İndirelim aşağıya. Çevir. Diğer tarafa. Çevir. Diğer tarafa anneciğim. Çevir, çevir. Çevir, çevir, çevir. Evet arkadaşlar, şimdi börekleri yapacağım. Bu arada kekler pişti. Daha doğrusu bu ekmek diye geçiyor sanırım. Şey, tam tarifini de vermedim. Merve vlogtu sanırım. Sessiz vlog çeken Merve'ydi sanırım. Umarım yanlış söylemiyorumdur ama e, ben onu izlemeyi çok seviyorum buradan. E, onu da söyleyeyim. Onun tarifiyle yaptım. Hakka geçmeyeyim. Tam tarifini de vermedim sizlere. O an nefesle yapıyordum falan. İki kapta yaptım ben. O yüzden çok kabarmadı. Kaplarım şu birazcık büyük. E, ama güzele benziyor. Bakalım. Zaten bu dediğim gibi kek diye değil, ekmek diye geçiyormuş sanırım. Burada kurabiye yaptım. Yağlı kağıdım var. Bunu şöyle ters çeviriyorum ve böreklerimi yine bunda pişireceğim. Böreklerim buzluk böreği arkadaşlar. Soda, sıvı yağ çırptım. Buzluk böreklerimi batırıp koyacağım. Üzerine de yoğurt sürdük mü e, hemen onları da atacağız fırına arkadaşlar. Börekleri attım arkadaşlar fırına. Burada iki adet yoğurtlu yapacağım. Bu köz patlıcanı hazır alıyorum arkadaşlar. İçine tuz muz hiçbir şey atmanıza gerek yok. Kendi zaten soslu gibi ya. Hepsini yapsam mı acaba? Direkt yoğurt döküp karıştırın. Muhteşem oluyor yani. Burada da ben bir gün böyle e, bir sürü havuç aldım. İndirim vardı burada markette. Havuç taratorluk böyle yaptım. Buzluğa atmıştım. dört beş paket çıkmıştı. Şimdi bir paketini böyle çıkarttım. Bunları yapacağım. Buna da sarımsak ekliyorum normalde ama benim canım anam yemiyor.
O yüzden bugün eklemeyeceğim. Buna tuz ekleyebilirim ama. Arkadaşlar şimdi şehriye salatasının yapımına geçeceğim. İçerisinde şöyle bir paket mısır, bir paket e, közlenmiş kırmızı biber ve burada babaannemin benim için kurduğu muhteşem, hayatınızda yiyip yiyebileceğiniz en iyi salatalık turşusu. Bu arada abartmıyorum. Babaannem muhteşem salatalık turşusu kurar. Bütün turşuları güzeldir ama bunu bu yaz özellikle ben salatalık alıp babaannemi kurdurtmuştum. İki paket o çıkmıştı, iki şişe. Bir tanesi bitti maalesef, bu da bitecek. Buna başladık şimdi. Bundan da ekleyeceğim. Taze soğan ve maydanoz girecek içerisine. Tuzu, işte e, limonu, böyle şeyler girecek. Şimdi hemen yapayım hızlı hızlı, vaktim yok. Yaparken sizlere gösteremeyeceğim. Zaten bildiğiniz bir tarif. Hızlı hızlı yapıyorum hemen şimdi.
Anne bak.
Çok güzel olmuş ya. Nasıl yapıyorsun? Harika. Bayıldım. Arkadaşlar menümüz böyle oldu. Annem de sarma yapmış dün.
Nene.
Onu getirdi. Havuç taratorumuz, böreğimiz, e, köz patlıcan salatamız, şehriye salatamız, kekimiz, kurabiyemiz.
Anne bak.
Böyle.
Anne
Masamızı da böyle yaptık. Anne bu fazla aşkım.
Koydum işte.
Hı, tamam.
Anne
Şimdi gelecekler. Arkadaşlar öğlenki masadan <laughs> son durum bu masaya geldi. Çok güzel yedik, içtik. Ee, bir tane bebek, bir tane Özgü Duru'nun yaşında, bir tane de Nefes'in yaşında böyle çocuklar vardı. Gayet böyle çoluk çocuk çok eğlenceli bir gün geçirdik. Çok şükür çocuklar arasında da bir sıkıntı çıkmadı. Şimdi onlar gittiler. Ben de Bahadır gelmek üzere akşam yemeği hazırlığına geçtim. Çok bir şey yapmadım. Dünden yaptım. Kabaktan iki tane kalmıştı. Ve mercimek çorbam vardı. Ben yemeyeceğim. O yüzden Nefes'i ve Bahadır'ı ısıttım. Ben öğlen çok güzel yedim. Burada böyle havuç taratorumla patlıcanı böyle bir kaba koymuştum. İkisi de yoğurtlu diye. Ee, biraz şehriye salatası kaldı. Üç dilim börek kalmıştı. Biraz sarma kalmıştı. Biraz da kurabiye kalmıştı. Çok güzel. Çok şükür yemeklerim beğenildi. Hepsi bitti sayılır. <laughs> Gerçekten böyle bir şeyler bitince ya da az kalınca çok seviniyorum. Ee, bu akşam bunlar yenecek. Ben de biraz yoğurtlu falan yerim. Şehriye salatası çok seviyorum. Onu yerim ya da işte Nefes'e yediririm. Ben de sofraya oturacağım. Şimdi Bahadır'ı bekliyoruz. Gelmek üzereler. Yiyelim.